Hoş geldiniz Nicole Hanım.
Merhabalar Filiz Hanım.
Aramızda bir yedi saat fark mı var şu an?
Evet. <laughs>
Sizin şu anda orada saatimiz ne?
Aa, şu anda burada saatim, hemen bakıyorum telefonuma, dördü sabah dört on dört şu anda.
Ay, sizi uykusuz bıraktık.
yedi saatlik bir farkımız var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Önemli değil, aranızda olmak çok güzel.
Çok sağ olun. Şimdi herkes çok merak ediyor. Son yıllarda da yurt dışında çok fazla gayrimenkul yatırımı yapılıyor. O yüzden hemen soralım. Özellikle Amerika'da gayrimenkul yatırımı yapmanın avantajları neler?
Amerika'da gayrimenkul e, yatırımı yapmanın en büyük avantajı sürekli değerinin artması ve çok iyi bir kira gelirinin getirmesi en önemli avantajı. Aynı zamanda da Türkiye'den yatırım yapan biri için de düzenli bir döviz geliri alacağı için bence çok faydalı bir yatırım diye düşünüyorum Türkiye'den yapacağı yatırıma göre. E, pek çok müşterim Türkiye'deki evlerini satıp buradan ev alıyorlar. E, bunun nedeni de çok daha fazla kira gelirinin olmasından dolayı.
Mantıklı. Hem kira getirisiyle alakalı hem de e, Türkiye'de e, şu andaki konut rakamları gerçekten gerçek rakamları yansıtmıyor. Çok yüksek. Burada e, normal alacağınız bir daire e, yüz iki yüz bin dolardan başlıyor. Bu rakama sanırım Amerika'da ev almak daha kolay.
Eyaletten eyalete değişiyor tabii ki.
Evet.
Benim olduğum yerde Long Island'da yaşıyorum ben ve Long Island'da yapıyorum. New York'tayım, emlak broker'ıyım. Burada fiyatlar birazcık daha yüksek ama tabii o fiyatları da bulabileceğimiz sitelerde evler var. Onlar da Türkiye'deki evlerin kira getirisinden çok daha fazla.
Peki yabancılar, e, yabancıların özellikle Amerika'da ev alması kolay mı yoksa çok fazla bir prosedür mü var?
Aslında yabancıların Türkiye'den ev alması burada yaşayan Amerikalılardan çok daha kolay. Çünkü buradan ev almaya çalışan buranın vatandaşları çok daha fazla evrak bildirmek zorunda. Ama Türkiye'den buraya gelip yatırım, yatırım yapmak isteyen bir kişinin göstereceği evrak sayısı aslında o kadar çok fazla değil.
Aa, çok güzel.
Bunlar nelerdir? Çok basit evraklar. Hemen hemen yani hiçbir şey göstermenize gerek yok. Bunlar neden? İlk başta biz şunu soruyoruz. Eğer peşin alacaksa, peşin alınacağı zaman olay çok daha kolay. Çünkü neden dolayı? Bir kredi çıkarma süreciniz olmayacak. Çok kolaylıkla işte paranızı buraya gönderip kendinizin de burada olmasına gerek yok. Amerikan konsolosluğuna gidip bir power of attorney diyoruz biz, bir vekaletname çıkartırlarsa eğer, buradan herhangi birine, ben avukatlarına bu e, vekaletnameyi her zaman çıkartmalarını tavsiye ediyorum müşterilerime, ya da işte çok yakınları olabilir, emlak danışanı da olabilir çok eğer e, güveniyorlarsa, e, bu şekilde alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Ama eğer kredi çıkartacaklarsa, kredi alacaklarsa, ki Amerika'da artık kredi çıkartmak e, eskisine göre çok daha kolay yabancılar için.
Bunun için pek çok e, kredi firmaları var. Mortgage company'leri diyoruz biz bunlara. Eskiden bir veya iki iken bunların sayısı, e, bugün çok daha fazla bu sayı. E, çok değişik kredi e, firmalarından e, kredi çıkartabiliriz. Daha önceden sadece evlere çok kolay çıkartabiliyorken bu kredileri şu anda e, commercial dediğimiz ticari yatırımlı e, binalara da bu kredileri çıkartabiliriz.
Peki Amerika'da ev almak için illa Green Card veya Amerikan vatandaşlığı şart mı?
Hayır, e, Green Card ya da vatandaş olmanıza ya da çalışma izninizin olmasına kesinlikle gerek yok. Biraz önce de söylediğim gibi, fakat eğer krediyle ev alacaksanız kesinlikle geçerli bir Amerikan vizenizin olması gerekiyor ve e, peşinatınızın, e, kullanacağınız bu paranın hazır olması gerekiyor ve Amerika'daki bir bankada da bir banka hesabınızın olması gerekiyor ki oradaki parayı buraya çok rahatlıkla transfer edebilmeniz için ve paranın da burada e, bazı e, kredi firmaları paranın iki ay gibi bir süre bu hesapta durmasını istiyor. Onun haricinde de tabii ki evi doğru olan evi önce bulmanız gerekiyor. <laughs>
Kesinlikle. Ya şimdi bunu konuşurken hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Amerika'da ev almak isteyenlerin daha çok şöyle bir e, niyeti de oluyor. Acaba Amerika'da ev alırsam Green Card veya vatandaşlık sahibi olabilir miyim diyorlar. Buna da bir açıklık getirsek.
Amerika'da ev almak Green Card almalarına yardımcı olmaz. Ama tabii eğer ticari amaçlı bir bina alırlarsa bunun faydası olabilir ticarete girdiği için. Ama bunun için de ben yasal bir bilgi olduğu için bu bir immigration avukatıyla konuşmalarında fayda olacağını düşünüyorum.
Evet, çünkü e, Türkiye'deki gibi işlemiyor süreç Amerika'da. Burada biz gayrimenkul danışmanları satış sürecini takip ediyoruz. Ama iki günde de yapıyoruz satışı. Ama Amerika'da bu avukatlar tarafından ve bir aya yakın sürebiliyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle dört hafta minimum, sekiz haftaya kadar da çıkabilir. Bu süreç önünüze çıkacak engeller olursa daha da uzayabilir. beş ay, altı ay sürebilir, üç ay sürebilir. Şimdi çok fazla detaylara girersek program uzayabilir.
<laughs> Program yetmez.
O yüzden tapunun temiz olması gerekiyor. Burada şu süreç şöyle iz, e, işliyor. İlk başta doğru olan evi buluyorsunuz. Doğru olan evi bulduktan sonra bu eve bir home inspection yolluyorsunuz. Home inspection evde olan problemleri, işte çatısını, ısıtma sistemini, ondan sonra elektrik sistemini, plum, su sistemini hepsini gözden geçiriyor. Eğer evi almanızda herhangi bir engel...
Ekspertiz yapmak gibi, aynı bizdeki gibi.
Evet, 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 kesinlikle.
Eğer her şey yolundaysa çok küçük problemleri görmezden gelebilirsiniz ama ana problemler olursa, ısıtma sisteminde işte çatısı akıyorsa o zaman zaten banka da size kredi vermiyor. Ya bunu satıcının yapması gerekiyor ya da sizin o evi almaktan vazgeçmeniz gerekiyor.
Ne güzelmiş, ne güzelmiş gerçekten.
<chuckles>
Türkiye'de de böyle olsa keşke.
Evet.
Peki e, biz de Türkiye'de biliyorsunuz yüzde dört e, alım masrafı var. E, Amerika'da ev alım masrafları ne kadar acaba?
Evet. Amerika'da ev alım masrafları yüzde beş. Yabancılar için özellikle bazen bu yüzde beş, yüzde altıya bile çıkabilir. Çünkü burada bir de ev alırken point ödemek zorundasınız.
Hmm.
Ee, yani bu da loan amount'tan. Şöyle bir örnek verecek olursam altı yüz bin dolarlık bir ev aldığınızı düşünün. Bu altı yüz bin dolarlık bir evin genellikle yabancılara hazırlanan loanlarda ya yüzde yirmi beş ya yüzde otuz ya da yüzde otuz beş peşinat vermek zorundasınız. Bu da e, kredi firmasına göre değişebiliyor. altı yüz bin dolarlık bir evde yaklaşık olarak e, sanırım iki yüz kırk, bir saniye hemen hesaplayalım onu da. Yaklaşık olarak yüz seksen bin dolar gibi bir e, peşinat ödemeniz gerekiyor. Yaklaşık dört yüz yirmi bin dolar gibi de bir geriye kalmış bir e, açık kalıyor. Bu da sizin alacağınız kredi miktarı. Bu kredi miktarını da yüzde beşini ödüyorsunuz. Yüzde beş de yaklaşık yirmi bir bin dolara falan geliyor. Bunların hepsini örnek olarak veriyorum. Fakat bu kapanış masrafları da Türkiye'deki gibi değil. Burada değişebiliyor. Kapandığı güne göre değişebiliyor. Ondan sonra eğer ki evin yıllık taksları çok yüksekse ya da ev işte deniz kenarında olabilir, sel insurance'ı daha, sel sigortası daha yüksek olabilir. Bunların hepsi sizin kapanış masraflarınızı etkileyebilir. Yani aynı şartlarda altı yüz bin dolarlık ev, evi alan bir kişi yirmi bir bin dolar öderken siz yirmi sekiz ödeyebilirsiniz ya da bu miktar daha da az olabilir. on sekiz bin dolara da inebilir. Bu dediğim gibi hep hesaplanan küçük küçük tutarların hesaplanmasıyla ortaya çıkan bir tapu masrafı oluyor.
Dış etkenler ve lokasyon sanırım buna belirleyici oluyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle lokasyon çok önemli.
Peki diyelim ki evi satın aldık, Amerika'ya geldik ya da gelmedik, evi satın aldık. Kiraya vermek ne kadar kolay?
Evi kiraya vermek aslında çok kolay ama önemli olan evi doğru kişiye kiraya vermek.
Aynı sorun, yani buradaki sorun orada da var değil mi?
<chuckles> Evet, kesinlikle var, kesinlikle. Çünkü burada da yani bizler ne yapıyoruz? Emlak danışanları olarak e, evi tutmak isteyenlerin kredi puanlarını, ondan sonra pay stub'larını, e, bütün bunları görüyoruz. Gördükten sonra evi kiraya veriyoruz. Öyle her önümüze gelene kira vermiyoruz ama kira yani kiraya verilecek lokal, e, location da çok iyi seçmek gerekiyor. Bu nedir? Hastanelere çok yakın olması. Aynı Türkiye'deki gibi.
Türkiye, evet evet.
E, üniversitelere yakın olması, büyük ticari merkezlere yakın olması evi çok kolay kiraya vermemizi etkileyen sebeplerden bir tanesi. Üstelik de kira geliriniz de çok daha yüksek olabilir. Çok sakin bir yerden eğer ev kiraya vermeye kalkarsanız, alırsanız hem yani miktarı çok az olur hem de verme süresi birazcık uzayabilir.
Ulaşıma e, yakınlığı falan da çok önemli.
Evet, ulaşıma yakınlığı.
Yani aslında e, ev alımında dikkat edilecek hususlar aynı Türkiye'dekiyle birebir neredeyse aynı.
Kesin. Evet.
Peki bu süreçte tabii Türkiye'de de önemli bir şey bu ama Amerika'da da bir emlak danışmanıyla çalışmak ne kadar önemli?
Ben sizin videolarınızı izledim. <laughs> Bu programa katılacağım diye. Siz de hemen hemen aynı şeylerden bahsetmişsiniz. Location, location, location diyoruz. Nedir? Bir emlak danışanı size para kazandırabilir de para da kaybettirebilir.
Kesinlikle.
Doğru, yani kesinlikle bizler en çok bilgiye sahip olan, bölgedeki satılan evleri ya da satılan ticari e, yerleri en iyi bilen kişiler bizleriz. Biz asla sizlere eğer tecrübeli bir emlak danışanıysanız asla ve asla yatırımcınıza hata yaptırmazsınız. Tam tersine alırken onlara para kazandırırsınız. Doğru yatırımları yaptıracak olan tek kişi bizleriz. Ben öyle görüyorum yani. Kendi başına ev almaya kalkan, nitekim bunun çok örnekleri de oldu. Her zaman hata yapmıştır. Bir yerlerde takılmıştır. Bizler emlak danışanı olarak özellikle de yurt dışından geliyorsanız eğer bir kere biz aynı dili konuşuyor oluyoruz. Yani benim gibi burada bir dolu Türkçe konuşan <laughs> benim agentlarım da var.
Ay çok güzel bir şey o.
Evet, çok güzel. Ve kendinizi yakın hissetmeniz, her şeyden önce güvenmeniz, hem bizim satıcıya, alıcıya ve satıcıya güvenmemiz hem de onların bize güvenmesi lazım. Güven çok önemli bir etken biliyorsunuz. <laughs>
Evet, kesinlikle. Ee, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler paylaştınız. Emin, eminim ki e, yurt dışında ev alacaklar için bir rehber olduk bugün.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, size iyi sabahlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir cumartesi günü olsun. Herkese selamlar.
Teşekkürler.
New York'tan kucak, kucak dolusu sevgiler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.